Tamam, şöyle düşünün. Okul nihayet bitti ve eve koşmak yerine en iyi arkadaşımı kaptığım gibi, hadi bir YouTube kanalı açalım, dedim. Yani, ne kadar zor olabilir ki, değil mi? Tek ihtiyacın olan bir kamera, çılgın bir fikir ve biraz da kaos. İşte oradaydık. Ben, Mert, heyecandan duvarlara tırmanıyorum ve arkadaşım Ayça, kameraya uzaylı bir uzay gemisiymiş gibi bakıyor. Klasik YouTuber girişini yapıyorum. Hey millet, abone olmayı, yorum yapmayı ve o beğeni tuşunu parçalamayı unutmayın. Ayça sadece bakıyor ve fısıldıyor. Dur. Gerçekten bunu yapıyor muyuz? Ne çekiyoruz ki biz? Dürüst olmak gerekirse, aynı soru bende de vardı. Ama hey, bir yerden başlamak lazım. Bu yüzden ilk videomuzu kaydetmeye başladık. Okulumuzda yaşanmış en komik şeyler. Spoiler, çoğunlukla kendi şakalarımıza gülüyoruz ve yanlışlıkla Hademe'yi koridorda dans ederken çekiyoruz. Şimdi size öğretmenimizin ders sırasında su içmeyi yasakladığı zamanı anlatayım. Evet, doğru duydunuz, su yok. Tabii ki biz de gizli ajanlara dönüştük. Masanın altına su şişelerini saklıyorduk, sanki bir casus filmindeymişiz gibi. Bir ara, matematik dersinde gizli bir su savaşı başlattım. Üzgünüm Selim öğretmen, ama hidrasyonu durduramazsın. Canı sıkılan bir öğrencinin bir gününü çekmeye çalıştığımızda işler daha da komikleşti. Meğerse, kamerayla gizlice çekim yapmak, o sürpriz kimya sınavını geçmek kadar zormuş. Ayça'yı ders kitabının arkasında uyuklamaya çalışırken yakaladık ve ben, şey, TikTok dans figürlerim YouTube için hazır değildi diyelim. Ama asıl çılgın kısım şu, İnsanlar gerçekten izlemeye başladı. Yani, ilk başta sadece kuzenim ve her zaman silgilerimi ödünç alan o çocuk izliyordu. Ama sonra, sayılar artmaya devam etti. on aboneye ulaştık, sonra elli, sonra yüz. Nasıl bu kadar çok olduk diye sordu Ayça. Ben de ona, muhtemelen su savaşı yüzünden, dedim. Birdenbire, okuldaki insanlar işbirliği yapmak istiyor. Öğretmenler bizi koridorda film çekerken fark etmemiş gibi yapıyor. Ve hatta müdür bile, peki, kanalınızın adı ne diye soruyor. Şimdi, okuldan sonra her gün yeni fikirler üzerinde beyin fırtınası yapıyoruz. Şakalar, meydan okumalar ve bir sürü komik anlar.
Elbette belki hiçbir zaman internet ünlüsü olamayız ama hey, okulumuzda efsaneyiz. Yani, eğer hiç kanal açmayı düşündüyseniz sadece bir arkadaşınızı kapın, kaydı başlatın ve kaosu kucaklayın. Asla bilemezsiniz, belki kendi su savaşınızı başlatırsınız. Abone olmayı unutmayın ve bir sonraki destansı felaketimiz için, yani bölümümüz için bizi takipte kalın.